Hemşire hanım. Buyurun. Bir dakika, bir dakika lütfen bu şekilde giremezsiniz. Burası yoğun bakım.
Hemşire hanım, kocam içeride yoğun bakımda yatıyor. Cihan. Cihan Develioğlu'nun eşiyim ben.
Eğer hastanın durumunu soruyorsanız bir değişiklik yok.
Lütfen birkaç dakikada olsa görebilir miyim onu?
Maalesef bunu yapamam.
Ah be Cihan. Ah be oğlum. Başına bir musibet geleceği belliydi. O kadar da uyardım ama dinlemedi.
Cihan için her şey gittikçe zorlaşmaya başlıyor. Metin Sıla'nın her şeyi plan dahilinde yaptığını bildiği halde, Cihan'ın hapiste kalması için uğraşmaya devam edecek. Cemil ise, Esma'nın diğer kızının Sıla olduğunu öğrenince, ipler kopacak. Hançer, Cihan'ın Metin'in umrunda olmadığını anlayınca Esma'nın yanına gitmeyi gerekirse, şikayetini geri almasını isteyecek. Cihan, abisinin niyetini çözmek üzeredir. Ayrıca, Sıla da Metin'den korktuğu için, Engin'e sığınıp, yardım isteyebilir. Metin her seferinde, şaşırtmaya devam edecek. Dizi analizleri için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sağlıkla kalın.